Arda, sesime gel Arda. Seni bekliyorum. <laughs> Rüzgar, sesime gel Rüzgar. Seni bekliyorum. <laughs> İşte böyle Rüzgar. Hadi Arda, tam istediğim yere doğru yürü. Arda'yı bekletme Rüzgar, hadi. Aferin size, tam istediğim yerdesiniz. Evet, siyah iksir. Hadi Arda, buraya geleceksin. Sen de Rüzgar. Hadi başaracaksınız. Hadi.
Of, içerisi buz gibi oldu ya. Gece gece kapı pencere mi açık acaba? Ha, Rüzgar yatağında yok. Herhalde su içmeye falan gitti. En iyisi şuna bir bakayım ben ya. Bakayım nereye gitti? Rüzgar. Rüzgar oğlum orada mısın? Rüzgar. Ha? Ne oluyor lan burada? Olamaz. K- kapı açık. Rüzgar da yerinde yok, neler oluyor? Arkadaşlar neler olduğunu bilen varsa lütfen yorumlarda yazsın. Tövbe tövbe, gece gece ne oluyor ya? Rüzgar da yerinde yok. Rüzgar neredesin oğlum? Rüzgar burada mısın? Arkadaşlar eğer kötü bir durum varsa lütfen yorumlarda bizi bildirin. Çok daha çabuk bildirim gelmesi için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Neler oluyorsa beraber öğrenmeliyiz. Hı, telefonuma mesajlar geliyor. Olamaz. Galiba sıkıntılı bir durum var. Hemen fakirle konuşmalıyım.
Ha? Gece gece bu da kim ya? Alo, alo, zengin abi sen misin? Ya gece gece ne arıyorsun abicim? Uyuyordum ya.
Fakir kardeşim durum çok ciddi. Rüzgar ortalıklarda yok. Arda'ya bir sorabilir misin?
Ne? Tamam, tamam, gece gece nereye gitmiş olabilir bu?
Bilmiyorum. Arkadaşlarımız tehlikeli olduğunu yazmış yorumlarda. Videoyu o kadar çok beğenmişler ki telefonuma hemen bildirim geldi.
Tamam zengin abicim, ben Arda'yı arıyorum. Ondan sonra seninle konuşurum yine. Of, yine neler oluyor?
Arkadaşlar siyah iksir mi? Hayır hayır, bu gerçek olamaz. Bir an önce oraya bakmalıyım. Yok canım yok, gerçek değildir. Ha, hayır gerçekmiş. Şimdi ne yapacağız? Bu siyah iksiri buraya kim geri getirdi?
Zengin abi, zengin abi, Arda telefonlarına cevap vermiyor. Başlarına bir şey gelmiş olabilir. Sana diyorum abicim, niye bakmıyorsun buraya?
Fakir, hapı yuttuk.
Ha, siyah iksir varmış. Ne siyah iksir mi? Hayır olamaz, ne yapacağız şimdi? Bu siyah iksiri de kim getirdi?
<laughs> Arda, Rüzgar, babanıza selam verin.
Ha, o ses de ne öyle? Of, yine neler oluyor? Bıktım artık ya. Olamaz, suda bir hareketlenme var. İşte ha, Arda, Arda oğlum. Hayır, ne oluyor buna? Hayır.
Fakir kaç, çabuk kaç fakir.
Arda sakin ol, benim Arda benim. Arda oğlum sakin ol. Benim baban. Arda hayır olamaz, imdat yardım edin, neler oluyor Arda?
Fakir, fakir dikkatli ol kardeşim, dikkatli ol. Ha, hayır, neler oluyor bu ses de ne? Olamaz, neler oluyor arkadaşlar, tırsmaya başladım. Ha, olamaz, o ses de neydi? Neler oluyor? Ha, iyice de tırsmaya başladım. Ha, hayır olamaz Rüzgar. Olamaz, şimdi ne yapacağız?
Yeter be kardeşim yeter, ne bu ses ne bu ses, çocuklar uyuyor gece gece ne ses çıkarıyorsunuz ya? Bu şehrin de derdi bir bitmiyor, bir bakayım yine neler oluyor. O ses yapanları bir bulursam var ya, evet böyle bir, bir iki ay hapiste tutacaksın bunları, akılları başlarına gelecek, öyle değil mi arkadaşlar? Dur bir bakayım ben şöyle kim ses yapıyormuş. Ha, bu, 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 bu ne lan böyle? Aa, me- merhaba Arda. Ee, çok ses vermiyorsun, Herobrine'e dönüştün galiba. Ee, şey yakışmış yani. Ee, konuşmak istemiyorsun anladım. Ee, ses falan da hiç önemli değil yani, tamam mı? Sen keyfine bak, ben de içeri gireyim, tamam mı? Olamaz arkadaşlar, o ne, ne olmuş buna? Hemen üstümü değiştirip fakirleri bulmalıyım. Evet arkadaşlar hemen bir an önce hazırlanmalıyım. Hemen dönerim, hadi bakalım. Hop evet tamamdır, işte böyle tamamdır. Hadi bakalım gidiyoruz Minecraft Fatih ailesi, bir an önce onları kurtarmalıyız.
Rüzgar, Rüzgar oğlum sakin ol. Benim babam. Lütfen kendine gel. Lütfen bak sen Herobrine'desin. Hayır, ne yapıyorsun? Aa! Hayır. Aa, olamaz. Arkadaşlar beni binanın çatısına fırlattı. Nasıl ineceğim ben şimdi buradan?
Olamaz olamaz olamaz, hemen şuradaki ara sokağa girmeliyim bir an önce. Heh, tamamdır, çok büyük olduğu için bu ara sokağa sığamaz. <laughs> Üzgünüm Arda, üzgünüm oğlum. Buna yapabileceğim bir şey yok, tamam mı? Ama kendine gelmen için elimden geleni... Nereye kayboldu bu? Of arkadaşlar nasıl düzelteceğiz bunları? Herhalde artık vazgeçmiştir arkadaşlar. Biz bunları nasıl eski hallerine getireceğiz? Bir an önce Kerem komiseri bulsam çok iyi olacak. Bir şeyler düşünmeliyiz arkadaşlar. Ama aklıma takılan bir şey var. Siyah iksir havuzunun orada bir ses duymuştuk. Yankılı bir ses. O ses kime aitti acaba? Eğer onu bulursak Arda ile Rüzgar'ı eski haline çevirmenin yolunu da buluruz. Olamaz Arda.
Hadi Arda, çabuk saldır ona.
Arda hayır. Lütfen dinleme onu. Bunların hepsi siyah iksir yüzünden. Lütfen oğlum.
Yalan söylüyor, o senin düşmanın, saldır.
Hayır Arda. Bu sen değilsin oğlum, yapma. Aa! Hayır, galiba tüm kemiklerim kırıldı. <laughs> Olamaz.
Hadi Arda, sırada Kerem komiser var. Ondan sonra şehir sizindir. Hadi bakalım.
Olamaz. Herobrine şehir dışında. Kerem komiseri de yakalarlarsa var ya mahvoluruz, mahvoluruz ya.
Fakir.
Of.
Alo fakir, orada mısın? Sakin ol, ben iyiyim tamam mı? Senin için de ambulans çağıracağım. Kerem komiser, Arda ile Rüzgar dev oldu. Her yerde seni arıyorlar. Lütfen bir an önce kaç buradan. Sakin ol, benim de bir planım var tamam mı? Ama Kerem komiser, onları durdurmamız imkansız. Arda ile Rüzgar'a zarar veremeyiz. Hem galiba birkaç kemiğimi kırdım, ayağa bile kalkamıyorum. Onlara zarar vermeyeceğim tamam mı? Sen karışma, bir planım var diyorum. Burada kal ve ambulansın gelmesini bekle. Tamamdır Kerem komiser, çok dikkatli ol. Minecraft Fatih ailesi benimlesiniz öyle değil mi? Hadi bakalım gidiyoruz. Hop işte buradayız. Arda, Rüzgar neredesiniz sersemler, neredesiniz? Korkaklık yapmayın da çıkın karşımıza. Tamam, sizin korkak olduğunuzu biliyordum da bu kadar korkak olduğunuzu bilmiyordum. Karşıma bile çıkamıyorsunuz sersemler. Hı, Arda hoş geldin bakalım. Hadi sıkıyorsa yakala beni, gel işte böyle. Beni yakalayabileceğini mi sandın? Hadi bakalım gel de göreyim. Hop işte böyle buradayım Arda, buradayım. Hemen şöyle gidelim. İşte tamamdır. O buraya gelecek de daha neyse arkadaşlar gelsin bakalım. Nerede kaldın Arda? Hadi gelmiyor musun? Heh, işte buradasın. Bak bakayım ben neredeyim? Evet doğru bildin. Senin dükkanındayım işte burada. Hadi yıksana dükkanını. Burayı yapmak için gerçekten çok uğraştın. Şuranın içerisine bakar mısın? Hepsinde senin emeğin var. Yani burayı nasıl yıkabilirsin?
Dinleme onu Arda, yık orayı, daha iyisini yaparsın.
Asıl onu dinleme Arda. Daha iyisini yapamazsın. Zaten en iyisini yaptın.
Hayır Arda, dükkanda bak, dinleme onu.
Ha, aa, neredeyim ben? Ne oluyor? Aha! Kerem komiser, burası da neresi? Of, ben neden uykuluyum? Gece gece ne işim var burada? Sakin ol. Sadece bir kabus gördün tamam mı? Sakin ol.
Hadi Rüzgar, Arda başaramadı ama sen başaracaksın. Hadi yok et onları. İşte, işte tam karşında, yürü hadi.
Kafamda hep yankılanan bir ses duyuyorum. Bu da ne böyle? Kerem komiser başım ağrıyor dostum. Neler oluyor? Hı, bu, bu, bu rüzgar olamaz, dev gibi. Çabuk, onu sadece sen ikna edebilirsin. Ne? Hayır olamaz. Rüzgar bak, kafanın içindeki sesi sakın dinleme. Biz bir aileyiz, bir dostuz. Dükkanını hatırla, kendi dükkanını hatırla. Hadi dostum, sen ondan daha güçlüsün, başarabilirsin.
Hayır, kes sesini Arda. Çabuk yok et Arda'yı.
Aileler birbirini kollar öyle değil mi Rüzgar? Hadi dostum savaş, başarabilirsin. İçeride olduğunu biliyorum.
Hadi Rüzgar, daha ne bekliyorsun hadi.
Aa, be- Ben... Aha, olamaz. Neredeyim ben? Ha?
Rüzgar dostum başardın.
Neyi başardım? Arda burada ne işimiz var?
Bilmiyorum, sadece yankılar hatırlıyorum.
Ben de öyle kafamın içindeydi ama sonra birden yok oldu.
Sakin ol. Hepsi geçecek. Kerem komiserler her şeyi bize açıklayacak.
Of, çok uykum var Arda.
Tamamdır. Arkadaşlar başardılar. Şehri tekrardan kurtarmayı başardık. Bu gerçekten çok ama çok zorluydu ya. Yanımızda olduğumuz için hepinize çok ama çok teşekkür ederiz. Siz olmasanız bu belaları nasıl atlatırız bilmiyorum. Bu yüzden hepinizi çok ama çok seviyoruz. Umarım siz de videoyu sevmişsinizdir. Sevdiyseniz kapatmadan like atıp abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar biliyorsunuz ki Discord sunucumuz açıldı. İsteyen herkes ücretsiz bir şekilde oraya katılabilir. Beraber muhabbet edebiliriz. Hatta bize yeni video fikirleri bile sunabilirsiniz. Link açıklamalarda arkadaşlar. Hepinizi bekliyorum. Şimdilik hoşçakalın, kendinize çok iyi bakın. Ben de şu fakire bir ambulans çağırayım, ne zamandır çağırmadım. Hadi görüşürüz, bay bay.